Şükürler olsun alacağız demiştik bu ödülü. Profesör Doktor Metin Sözen, tabii duayen mimarımız. Onun belki derslerine giremedik ama bugün sınavını geçtik. Tabii özendirme ödülü. Özendirmek aynı zamanda sorumluluk da demek. Bize çok şey ifade ediyor Metin Sözen Büyük Ödülü. Ödül sadece sıradan bir proje ödülü değil, bir bütünsellik ödülü. Balıkesir'de tarihinde görülmemiş bir restorasyon, koruma, kollama ve ayağa kaldırma çalışmaları devam ediyor. Balıkesir yeniden o Kuvayi Milliye aşkıyla tarihinden ders alan bir şehir haline getirmeye çalışıyoruz. Olacak. Yücel Yılmaz belediyeciliği, Yücel Yılmaz yönetimi, Yücel Yılmaz bakışı bunu gerektiriyor. Kısa bir süre sonra 2,5 yılda, 3 yıl içerisinde yaptığımız çalışmaların lansmanını şehrimizde gerçekleştireceğiz. Bu ödül de onun baş tacı olacak.